Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The presentation uh, I'm going to give about is uh, about the Halal Tayyib perspective on the issue of protein production from insects and artificial meat.
Bu sunumumuzun konusu böceklerden ve suni etten protein üretimi ne helalen tayyiben bir bakış açısıyla bakacağız. Tüketicilerin bilmeye hakkı vardır ancak tüketicilerin bilinçli olarak bilmemeleri sağlanır. Bu sunum böceklerden ve yapay etten elde edilen proteinin kullanılmasının helalliği ve Müslümanların yeni bir gıda ve ilaç endüstrisini inşa ederek kendilerini ve başkalarını kurtarmak için yeni bir yol açması gereken yollara odaklanmaktadır. Sunumdaki giriş ve gerekçeler. Böcek ve yapay etten elde edilen protein için potansiyel pazar, gıda olarak böcekler, sanayileşmiş seri üretim için yenilebilir böcekler, düzenleme ve yetkilendirme, böceklerin tüketimine veya yan ürünlerin kullanımına ilişkin İslami dini hükümler. Giriş ve gerekçeler, çeşitli projeksiyonlar dünya nüfusunun iki bin elli yılına kadar dokuz milyarın üzerine çıkacağını öne sürüyor. Ee, nüfustaki bu artış mevcut gıda üretiminin yaklaşık iki katını gerektirmektedir. Kötüleşen kaynak kıtlığı ışığında en çok dikkat çeken böcekler ve yapay et olmak üzere alternatif olarak çeşitli yiyecekler önerilmiştir. Böcek ve yapay etten elde edilen protein için potansiyel pazardır bu da. Böcekler dünya çapında yaklaşık iki milyar insan için günlük gıda alımının önemli bir parçasıdır.
Birçok şirket üretim süreçlerini araştırdı ve optimize etti. Böcek proteinleri için iki bin yirmi beş yılına kadar yılda en az bir buçuk milyon M T ve iki bin otuz yılına kadar yaklaşık beş milyon M T küresel hacim güvenle tahmin edilebilir. Gıda olarak böcekler, gıda veya yenilebilir böcekler olarak böcekler insan tüketimi için kullanılan böcek türleridir. Örneğin hamburger köftesi, makarna veya atıştırmalıklar gibi işlenmiş gıda ürünlerinde bütün veya bir bileşen olarak. Dünya çapında tüketilen sayıların ve yenilebilir böcek türlerinin tahminleri bin ila iki bin arasında değişmektedir. Bu türler iki yüz otuz beş kelebek ve güve, üç yüz kırk dört böcek, üç yüz on üç karınca, arı ve yaban arısı, iki yüz otuz dokuz çekirge, cırcır böceği ve hamam böceği, otuz dokuz termit ve yirmi yusufçuk ile Ağustos böceklerini içerir. Sanayileşmiş seri üretim için yenilebilir böcekler. Böcekler tozlar veya un gibi tanınmayan bir biçimde işlendi. Böcek unu, böcek burgeri, böcek fitness barları, böcekli makarna, böcek ekmeği, böcek atıştırmalıkları. Düzenleme ve yetkilendirme Avrupa Birliği'nde yenilebilir böcekler bütün veya parçalar Avrupa Komisyonu tarafından verilen yeni gıda tanımına girer. Amerika ve Kanada'da insan tüketimine yönelik böcekler yeni gıda olarak sınıflandırılmaktadır. Böceklerin tüketimine veya yan ürünlerin kullanımına ilişkin İslami dini hükümler. Böcek proteinlerini yemeye izin veren farklı dini kuruluşların İslami dini hükümlerini veya fetvalarını okumak, fetva, fetvalarının arkasındaki güdünün ne olduğunu merak etme hakkına sahiptir. Aşağıdakilerden biri olabilir. Helal faaliyet alanını ilave sektörleri kapsayacak şekilde genişletmek, ekonomik nedenlerle bazı paydaşların helal saikini yerine getirmek, İslam'ın güncel konularda çok esnek olduğunu göstermek.
Bazı böcek proteinlerini yemeye izin vermek için verilen fetvaların dayanaklarına bakıldığında bu tür böceklerin e, hadislerde veya Kur'an'da isimleriyle zikredilmedikleri ve bazı böceklerin hadisin izin verdiği aynı aileye mensup oldukları için yemesine izin verilir. Böcek yan ürünlerin meselesinin yeni ortaya çıkan bir mesele olduğu veya ortaya çıkan meselelerle ilgili fetvaların tartışmalı olduğu sadece Müslüman alimler tarafından verildiği için geçerli olarak kabul edilmeyeceği akılda tutulmalıdır. Yani kanaatimizce kaynaştırma konularına ilişkin fetva türlerinin çoğu sağlam bir temele dayanmamaktadır. Sırf bu böcekler İslam'ın yenmesine izin verilen aynı tür sınıflandırmasına girdiği için böcek proteinin yemesine izin verilmesi konusundaki yorumlarımız evcil eşeklerin ve yabani eşeklerin etinin yenmesine ilişkin İslami hüküm temelinde her ikisi de aynı kategoriye girdiği için reddedilebilir. Yaban eşeğinin eti helal iken evcil eşeğin eti helal değildir. Ek olarak yan ürünlerin istihalesine dayalı böcek proteini yemeye izin veren fetvalar orijinal ham maddede bulunan necis maddesinin bitmiş ürünlerde hala mevcut olduğu temelinde de reddedilebilir. Böcek yeme ile ilgili İslam dininin sağlam hükmü hadislerden alınan hükümlerle ilişkilendirilmeli ve hadiste belirtilmemişse necis, iğrenç teorisine dayanmalıdır. Peki İslam'daki necis ve iğrenç teori nedir? İslam'da necis, iğrenç teorisi şu şekildedir. Araplar ne yemeği tiksindirir, e, tiksindirir veya yemeği hor görürlerse o necis, iğrenç olarak kabul edilir. Böcekler vahiy zamanında Arapların ve Kur'an'la ilk meşgul olanların yemekten nefret ettikleri yiyeceklerdendi. Şehir halkından Hicaz ehli geçici kabul veya caymada referans olarak görülen kimselerdi. Çünkü onlar kendilerine Kur'an indirildi ve onunla meşgul oldular ve sünnete göre örf ve adetlerine mutlak olarak geri dönerek ve başkası olmaksızın onları referans olarak kullanmak durumundadırlar. Çünkü bu çöl insanları bulduklarını zaruretten veya kıtlıktan yemezler.
Bu kanıtlanırsa o zaman necis arasında karıncalar, arılar, sinekler, böcekler, hamam böcekleri ve solucanlar gibi böcekler vardır. Bu Ebu Hanife ve Şafii'nin ve alimlerin çoğunluğunun hükmüdür. İbni Hubeyre dedi ki yerdeki haşerelerin haram olduğu konusunda anlaştılar. Malik hariç iki rivayetten birinde böceği yasaklamadan sevmez, diğerinde ise haramdır buyurdu. Yukarıdakilere dayanarak necis itici oldukları için bu böcekleri ayırmak ve yiyeceklerden uzaklaştırmak gerekir. Yani böcekler şartlarla helaldir. Alimlere göre bazı böceklerde belirli şartlar altında yemek helaldir. Keçi boynuzu ve çekirge tüketmek helaldir. Çorbanıza veya yahninize bir böcek düşerse, küçük bir miktar varsa ve çıkarılması zorsa yemeğinizi yiyebilirsiniz. Diğer örneklerde meyve veya tahılda bulunan bir böceği içerir. Nitekim e, buğday ve çikolata gibi öğütme biçimindeki günlük gıdalarımızın çoğu önlenebilir bir öğütme böceğinin belirli bir yüzdesini içerir. Ancak insanların yiyeceğe erişimi olmadığı ve tüketilebilecek böceklerin bulunduğu durumlarda hayatta kalmak için çok sınırlı bir miktarda yemek caizdir. Yapay kültürlü veya laboratuvarlarda yetiştirilen et. Laboratuvarda yetiştirilen et besin içeriği ve kalitesi açısından normal et gibi kas hücresi değildir. Besin bileşimi olduğu için özellikle mikro besinler ve demir için hala belirsizdir. Bu yeni etler vücuttaki oksijenin ana taşıyıcısı olan vitaminler ve hemoglobin gibi tuz içeriği ve diğer önemli besinlerden yoksundur.
Laboratuvarlarda yetiştirilen et endüstrisinin İslami meşru korkusu. İslam özellikle gıda güvenliği ve hayvansal üretimin olmadığı alanlarda açlığın giderilmesiyle ilgileniyorsa, insanlığa hizmet eden teknolojik gelişmeyi güçlü bir şekilde desteklemektedir. Fakat İslam'ın kontrol altına almayı teşvik ettiği diğer teknolojiler gibi aynı zamanda bu teknolojilerin İslam hukukunun şartlarına göre yönetilmesi gerektiği konusunda uyarıda bulunur. Örneğin dokuların ham maddesinin domuz, yırtıcı hayvanlar, yırtıcı kuşlar ve İslam dininin yasakladığı diğer şeyler gibi İslam'ın yemesine izin vermediği bir hayvan veya kuştan gelmemesi. Aynı şekilde eti İslam hukukunda helal kılınmış olsa dahi ölü hayvan veya kuşların dokularından olmamalıdır. Diğer bir şey ise yetiştirme ortamının bileşenlerinin genetik olarak geliştirilmiş bileşenleri için büyüme ortamında sıklıkla kullanılan veya mikrobiyal olarak adlandırılan domuz enzimleri veya fışkıran kan gibi saf olmayan maddelerin bileşenlerini içermemesidir. Uygulaması zor olabilecek bir konu daha var ki, laboratuvarda kültür işlemini yapan teknisyenler üretimin her aşamasında necis malzeme kullanabilecekleri için dinlerine güvenen Müslümanlar olmalıdır. Sonuçlar ve öneriler. Bu alandaki bazı alimlerin mevcut adet veya musibetin genelliği gibi akıl yürütmeleri, İslam'dan uzak bir hakikatin izahı, hele hele günümüzde hukuken reddedilen bir ıslahattır. Görüşlerinde musibetlerin üstünlüğünden dolayı haramları kullanmışlardır. İnsanların sapıklığı Yüce Allah'ın terazisinde isyanın ve günahın mahiyetini değiştirmez. Bu durumda çözüm pazar küreselleşmesine bağlı olarak ortaya çıkan bir gerçeği haklı çıkarmak değil, İslam dünyasının yeteneklerini yeni bir gıda ve ilaç endüstrisi inşa etmek için işbirliği yaptığı İslami değerlere dayalı yeni bir gerçeklik bulmaktır.
İslam'ın standartları önce Müslümanların sonra da tüm insanların hayatında cisimleşmiştir. Bugün egemen uygarlık içgörüsüz ilerliyor. Yüce Allah'tan uzaklaşarak kendini kaybetmiştir ve Müslümanların maddi değerlere ve tüketime teslim olarak hem kendilerini hem de başkalarını kurtaracakları yeni bir yola girmeleri gerekmektedir.